Allah'ın bana dediği şekil ben hareket edersem ben hiçbir zaman yanlış yapmayacağım. Allah o kadar mükemmel bir Allah'tır ki bizim iyi olmamız için her şeyi hazırlamıştır. Her şeyi. İnsanın aklı bu kadar kanuna, kurala yetmez, mümkün değil. İnsanın aklı Allah'ın kurallarını anlayacak kapasitede değil. Mümkün değil. Akıl yetmez burada. Odur ki İslam dini diyor teslim olmaktan başka çare yok. Yani akılla benim kurallarımı anlamaya kalkarsan hata yaparsın. Çünkü sen akılda o kapasite yok. Allah akıla o kapasiteyi vermemiştir. Aklın anladığı şeyler vardır. Dinde, dinin bazı kurallarını akıl anlayabiliyor. Zaten akıl da anladığı zaman akıl o kurallara hak veriyor. Ama bazen akıl anlamıyor bazı kuralları, yani kapasitesi yetmiyor. Yetmediği için kişi direktmen diyor ki benim aklım almadı, benim mantığıma ters düştü. İşte burada kişi hata yapıyor.